Çalışma çizgimi çekiyorum. Öncelikle standart bir yaka ölçüsü alıyorum. sekiz ile dokuz arasıdır. dokuz santim veriyorum. yedi santim aşağıya iniyorum. Ve yaka boyutunu ayarlıyorum. Omuzum on iki santimdi. Hemen buraya veriyorum. üç santim aşağıya düşüyorum. Düzünü alıyorum. Şimdi vücudumun boylarını alıyorum. Nedir boylarımız? Göğüs düşüklüğü yirmi yedi santim, bel düşüklüğü kırk dört santim ve kırk dört santimden sonra standart bir yirmi santim basen düşüklüğümüz vardır. Bu da altmış dört santim. Hemen bunların düzünü alıyorum. Boylarımızı aldıktan sonra şimdi enlerimizi alıyoruz. Göğüs ölçümüz kaçmış? doksan iki. Bunu doksan iki bölü dört yirmi üç artı iki santim bolluk payı veriyorum. yirmi beş.
Hemen zamanım hiç olmadı. Canım.
Bel yetmiş sekiz bölü dört on dokuz buçuk artı iki santim yirmi iki buçuk. Basen yüz bölü dört yirmi beş artı iki santim yirmi yedi. iki santim bolluk payı veriyoruz pratik kalıp çıkarttığımız için. Hemen eğri vidamı alıyorum. Ucuyla çok kavis vermeden etek kısmını çiziyorum bele kadar. Daha sonra da bel ve göğsü birleştiriyorum. Ve etek kısmında bir buçuk santim yukarı çıkıyorum. Buranın da etek uçları sivri olmaması adına hemen kavisini veriyorum. Evet. Bunu bir de şey ayrı olarak da çek kolu. Almadan olmaz değil mi? Şimdi kol evi. En önemlisi bu. Kol evi için e, nasıl ölçü alabiliriz? Kol evimiz için bel düşüklüğümüz bölü iki artı iki yapıyorum. kırk dörttü benim bel düşüklüğüm. Bölü iki yapıyorum. kırk iki, e, yirmi iki artı iki yaptığımda yirmi dört. Yani bu kırk iki bedene tekabül ediyor aslında. kırk kırk iki bedeni. yirmi dört buraya geliyor. Göğüs düşüklüğümle kol evimin eşit gelmesi e, önemli değil. Aynı olmak zorunda değil. Evet.
Gördüğünüz gibi kol evimizi bulduk. Hemen bunu yerleştiriyorum. Ön olduğu için iki santim kadar da içeri giriyorum. iki santim nereden içeri giriyorum arkadaşlar? Şuradan. Şu düzlükten. Gördüğünüz gibi iki iki buçuk santim kadar içeri giriyorum ve robamı oluşturuyorum. Ve ön kalıbım hazır.
Ben de çekeceğim video benimkini keserken.
E, atsın sana İkbal.
Ay vallahi çok sevinirim.
Gruba ekleyeceğim zaten sizi.
Ay tamam hocam.
Salı grubumuz var. Evet, ön kalıbımı yerleştirdim. Burada yapmam gereken birkaç değişiklik var. Öncelikle e, arka yaka ölçümü yükselttiğim üç santimden alıyorum. Yine dokuz santim veriyorum. Arka yaka düşüklüğüm üç santim. Hemen mektep rigamla şu şekilde yakamı çiziyorum. Omuz düşük, omuzumu veriyorum on iki santim. Zaten üç santim düşüyordu. Buraya denk geliyor. Düzünü alıyorum. Ve kol evinden dokuz santim kadar çıkıyorum. bir santim çıkıyorum. Ve arka kol evimi oluşturuyorum. Şuradan dümdüz geliyorum. Buradan bir santimi baz alıyorum. Ve yukarıya çıkarken yine dümdüz çıkıyorum. Ve arka kalıbım da hazır.